Merhaba sevgili gençler, Orbital yayın tyt kimya branş deneme çözümlerine devam ediyoruz. Hemen 22. denememize başlayalım. Birinci sorumuz Siirt Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okuyan iki lise öğrencisi TÜBİTAK Lise Arası Araştırma Proje Yarışması'nda Foto Manyetik Enerji adlı projeyle ödül kazanmışlardır. Öğrenciler projelerin önce ıspanağın besin içeriğini belirlemişlerdir. Yaptıkları araştırmada ıspanağın içerisinde potasyum, sodyum, demir ve magnezyum miktarlarını belirlemişlerdir. Daha sonra ıspanaktan enerji kaynağı olarak da yararlanmak isteyen öğrenciler ıspanağı kullanarak elektrik enerjisi üretmişlerdir diyor. Ispanağın içerdiği maddelerin tür ve miktarını belirleme, bu maddelerin vücut üzerindeki etkilerini inceleme, ıspanaktan elektrik enerjisi üretme çalışmalarını kimyanın yukarıdaki verilen hangi disiplinleriyle ilgili olabilir demiş. Burada soruyu okuduğumuzda gençler cevap zaten ortaya çıkıyor ki burada vücut üzerindeki etkileri dediği için biyokimya canlı devreye giriyor. Yine baktığımızda tür ve miktar belirleme analitik kimyanın alanına girer. Ispanaktan elektrik enerjisi üretimi o da fiziko-kimyanın alanına girer diye söyleyeyim. Yani buradan 1, 3, 4 direkt cevaptır diye söylememiz gerekir. İkinci sorumuz modern periyodik sistem ve Mendel'in periyodik sistemi dikkate alındığında aşağıdaki hangisi söylenemez? A şıkkında günümüzde kullanılan modern periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır diyor. Doğru. Yani baktığımızda atom numarasına göre sıralanmıştır. Mendel'in oluşturduğu sistemde genelde atom kütleleri sıralaması dikkate alınmıştır. Mendeleev Meyer'in yaptığı çalışmalarda atom numaraları yerine gençler kütle numaraları kullanılmıştır. Yani atom kütleleri kullanılmıştır. Doğru. Mendeleev'in oluşturduğu sistemde bazı elementlerin olması gereken gruplara yerleştirilmemiştir diyor. C şıkkında Mendeleev'in oluşturduğu sistemde bazı elementler olması gereken gruplara yerleştirememiştir diyor. Yine burada gençler doğrudur. Burada yine baktığımız zaman Mendeleev'in en önemli özelliklerinden bir tanesi o güne kadarki elementleri sınıflandırırken bazı oluşturduğu tablo boşluklar bırakıyor ve o boşlukların henüz keşfedilemeyen elementler olduğunu söylüyor diye belirtelim. D şıkkında da modern periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre sıralandırılır. Benzer özellikler genelde periyodik olarak tekrarlanır diyor. Yani bu da doğrudur. Elementler günümüzdeki şekilde sınıflandırırken elementlerin kütle numarasının bilinmesi yeterlidir diyor. Kütle numarasının bilinmesi yeterli değildir. Burada sınıflandırırken gençler atom numarasının bilinmesi yeterlidir diye söylemesi gerekir. Yani E şıkkı yanlıştır diye söylüyoruz. Üçüncü soruda bir kimya öğretmeni çözüm olayına çözücü ve çözünen türün etkisini göstermek için aşağıdaki deneyi yapıyor. Su ve iyot karışımını karbon tetraklorür sıvısını ekliyor. Ardından tüpün kapağını kapatarak çalkalıyor diyor. Son durum. Buna göre deneyde kullanılan maddeler birbirleriyle olan etkileşimlerle ilgili yargılarının hangilerine ulaşılabilir? Burada gençler ilk durumu bakarsak suyla iyotu bu şekilde görüyoruz. Karbon tetraklorür aşağıda. Karıştırdıktan sonra karbon tetraklorür ve iyotun birbiri içerisinde homojen bir görüntü oluşturduğunu görüyoruz. Suyun ise yine farklı bir faz oluşturduğunu görüyoruz. Ve buradan aynı koşullarda karbon tetraklorür sıvısının yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazladır demiş. Burada ilk duruma baktığımızda karbon tetraklorürün aşağıda olduğunu görüyorsunuz. Yani yoğunluğu su ve iyottan daha büyüktür diye söyleyelim. Yine baktığımızda buna doğrudur diyeceğiz. Su ve karbon tetraklorür sıvı birbiri içerisinde çözünmez diyor.
Burada baktığımız zaman gençler suyun karbon tetraklorürle hem birinci durumda, ilk durumda hem de ikinci durumda etkileşime girmediğini görüyoruz. Yani doğru. Çalkalama sonucunda apolar bir madde olan iyot apolar bir çözücü olan karbon tetraklorür fazına geçmiştir diyor. Yine bu da doğrudur. Burada baktığımız zaman iyotla karbon tetraklorürün birbiri içerisinde çözündüğünü görüyoruz. Yani bu da doğrudur. Buradan E şıkkına doğrudur dememiz gerek. Yani bu bilgilere bu yukarıdaki ilk durum ve son durumdan ulaşabiliriz. Dördüncü sorumuz gökyüzünde yağmur oluşumu sırasında bulutları oluşturan su buharı yoğunlaşarak sıvı hale geçer diyor. Bu olayla ilgili aşağıda hangisi yanlıştır? Burada hemen şunu yazabiliriz. H2O buharın yani gaz fazındaki halin H2O sıvı hale geçişi, yani yoğuşma dediğimiz olay. A şıkkında da su buharının yoğunlaşması sırasında ortama ısı verilir diyor. Burada gençler katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken madde ısı alır. Yani endotermiktir. Tersi bir durumda da yani yoğuşma ya da donma olaylarında ise egzotermiktir diye söylüyoruz. Burada yoğuşma olayında ortam ısı verilir. Doğru diyeceğiz. Fiziksel bir değişim diyor. Hal değişimi olduğu için fizikseldir. Dönüşüm sonucunda toplam hacim azalır diyor. Burada gençler su için düşünürsek suyun artı 4 derecede en yoğun olduğunu biliyoruz. Yani yoğunluğu 1'dir artı 4 santigrat derecede ve ısıttıkça aralarındaki boşluk artar. Soğuttukça da yine aradaki boşluk artar diye söylüyoruz. Yani yoğunluğu azalır. Burada gençler artı 4 dereceye doğru gittiğimize göre hacim azalmış olacak. Yani baktığımızda en yoğun hale doğru geçecek. Toplam hacim azalır. Doğru. Düzensizlik artar diyor. Düzensizlik azalır. Yani bu yanlış olmuş. Molekül yapısı korunur diyor. Molekül yapısı korunur. Su yine sudur diye söylüyoruz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Beşinci soru toplam 2 Na tane atom içeren C2H6 gazı ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Hemen gençler buraya 1 mol C2H6'yı yazalım. Ve sorsam size desem ki burada kaç tane atom vardır desem hemen 6 tane hidrojen, 2 tane karbon, toplamda 8 mol atom var dersiniz. Ama tane olarak istediğimiz için de dersiniz ki 8 Na tane vardır. Ya da dersiniz ki 8 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane vardır dersiniz. Soruda gençler toplam 2 Na tane atom içeren diyor. Biz 8 Na tane içeren 1 mol olduğunu biliyoruz. O zaman 2 Na tane içeren kaç moldür diye oranları. Buradan 4'te 1'i, o zaman da 4'te 1 yani 0,25 mol olduğunu tespit ederiz. Yani birinci öncülün doğru olduğunu söyleyebiliriz. 6 gram karbon atomu içerir diyor. Hemen 1 mol C2H6'nın içerisinde 2 mol karbon, yani diğer bir ifadeyle 24 gram karbon vardır. Sorumuzdaki madde 0,25 mol olduğu için de hemen oranlarsak 4'te 1'i, yani hemen 4'te 1'ini alırsak 6 gram olduğunu buluruz. Yani bu da doğrudur.
Normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplar diyor. Buradan 1 mol gaz yine 22,4 litre hacim kapladığına göre 0,25 molde 5,6 litre kaplar. 4'te 1'e, yani 10,2 litre dediği için yanlış. 1 ve 2'nin doğru olduğunu söylememiz gerekir. Altıncı sorumuz mutfaklarda su ısıtmak amacıyla kullanılan metal çaydanlıklar zamanla kireçlenmektedir. Kireçlenme nedeniyle suya sertlik veren kalsiyum, magnezyum iyonlarının kalsiyum karbonat veya magnezyum karbonat şeklinde çökmesidir diyor. Kalsiyum karbonat ve magnezyum karbonat bileşikleri asitlerle tepkime girdiğinde karbondioksit çıkarak suda çözünürler diyor. Metal çaydanlıkta oluşan kiri çözmek için aşağıdaki madde hangisinin kullanımı hem çaydanlığa zarar vermemesi hem de insan sağlığı açısından en uygundur? Burada baktığımızda gençler şıklara tuz ruhu, zaç yağı, perklorik asit, kezzap ve limon tuzu var. Burada en doğal olan işlerinde limon tuzudur. İnsan sağlığı açısından baktığımızda sitrik asit olarak da bilinir. Bir karboksilik asit çeşidi. Tuz ruhu laboratuvarda bolca kullanıyoruz. HCl, kezzap HNO3, zaç yağı H2SO4, yine perklorik asit de HClO4'tür ve bunlar kuvvetli ve güçlü asitlerdir. Çok güçlü aşındırıcıdırlar temas edildiğinde. Burada insan sağlığı açısından baktığımızda bunların yerine limon tuzu tercih edilebilir diye söyleyelim. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuz yukarıda verilen misel yapısıyla ilgili yargı hangileri doğrudur? Burada gençler sabun ve misel yapısı verilmiş. Burada sabunun kuyruk kısmı ve baş kısmı vardır ve kuyruk kısmı apolar kısımdır. Baş kısmı polar kısımdır. Kire kuyruk kısmıyla yapışır. Görselde baktığınızda kirin etrafını sabunun kuyruk kısmıyla yapıştığını görüyorsunuz ve baş kısmıyla da suya çekim uyguladığını görüyorsunuz. Buna göre sabunun kuyruk kısmı kiri sarar demiş ki gördüğünüz gibi kiri sardığını görüyoruz kuyruk kısmıyla. Sabunun kiri çözerken miseller oluşturur demiş. Sabun kiri çözerken misel oluşturur, doğru. Sabunun apolar ucu suyla etkileşir diyor. Apolar değil, polar ucuyla suyla etkileşime girer. Dolayısıyla bu yanlış olmuş. Buradan 1 ve 2'nin doğru olduğunu söylememiz gereken cevabımız C şıkkı. Önce bu soruyla beraber 22. denemeyi de tamamlamış olduk gençler. Bir sonraki kimya videosunda görüşmek üzere.